Hücreler göreceğimi sanıyordum ama kafeslerden başka bir şey yoktu burada. Her iki tarafında sıralanan eski bir hayvanat bahçesinde aslan veya kaplan gibi yırtıcı hayvanların tutulduğu türden kafeslerdi bunlar. Kısa boylu bir adamın ayakta durabileceği yükseklikte, yaklaşık dört metre uzunluğunda ve iki metre genişliğindeydiler. Başımı kaldırıp bakınca her kafesin üzerinde aynısından iki tane daha olduğunu ve bunların kenarlarına yaslanmış merdivenlerle ilişildiğini gördüm. Bu şekilde uzun sıralar halinde dizilmişlerdi ve bazı noktalarda aralarında boşluklar bırakılarak dar yollar oluşturulmuştu. İçerisi korkunç derecede sıcaktı. Yürümeye devam ederken bu yolların uzaklardaki başka kafeslere açıldığını gördüm. İçerisi dev bir depo gibiydi. Tek fark burada kafeslerde insan depolanmış olmasıydı. Kafesler arasında yürürken sağdan, soldan, yukarıdan gelen bakışları üzerimde hissediyordum. Birçok mahkum oturuyor ya da yatıyor olduğundan alttan da bakanlar vardı. İnanılmaz bir gürültü vardı içeride. Neredeyse herkes bağırıyordu sanki. Bu sırada Gardo'nun yeniden elimi tutması kendimi toplamama epey yardımcı oldu. Merhaba bayan diye bağırıyorlardı. Tekrar tekrar. Neşeli, arkadaşça çığlıklardı bunlar. Kahkahalar da eksik olmuyordu. Parmaklıklar arasında eller uzanıyordu ve gülen yüzlerin yanı sıra ciddi yüzler de vardı. Bana verebileceğiniz bir şey var mı bayan? Bayan, nasılsınız bayan, nasılsınız? Sesin geldiği yöne bakınca olduğum yerde kala kaldım. Sekiz yaşından büyük olmayacak bir erkek çocuğu duruyordu kafeste. Üzerinde sadece şort vardı. Gülümseyerek bana bakıyordu. Kucağında ondan da ufak bir oğlan yatmış uyuyordu. Sanırım sadece hayır diyebildim. Ve orada öylece oğluna baka kaldım. Kımıldayamaz olmuştum. Gardo kolumu tutup beni hafifçe çekti. Ama bu sırada kafesteki çocuk kalkıp kafesin ön tarafına geldi. Ve parmaklıkları tutup bana seslenmeye başladı. Merhaba bayan, merhaba. yirmi pesonuz var mı bayan? Tam daire çizecek şekilde kendi etrafımda döndüm. Bu dehşet verici yerin ortasındaydım. Ve dönmek demek kaybolmak demekti. Çünkü tüm kafesler birbirinin aynıydı. Her ne kadar üzerlerinde büyük rakamlar yazılı levhalar olsa da bunlar bana hiçbir şey ifade etmiyordu. Yön duygum tamamen kaybolmuştu. Sadece yüzler ve bana doğru sallanan eller görebiliyordum. Adamlar, çocuklar, genç bir adam, sonra bir yaşlı, ardından bir çocuk, terden parlayan çelimsiz bedenler. Çoğunluğun üzerinde şorttan başka bir şey yoktu ve içerisi bozuk yiyecek, ter ve silik kokuyordu. Üzülme dedi Gardo, elimi hafifçe sıkarak. Bizi eşlik eden gardiyan durduğumuzu fark etmemişti. Arkada kaldığımızı görünce olduğu yerde bekledi. Bu sırada bana etraftan sorular soruluyordu. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsunuz bayan? Adınız ne? Nerelisiniz? Amerikalı. Hey Amerikalı. Merhaba. Seni seviyorum. Seni seviyorum Mary. Gardiyan yanımıza geldi. Bu sırada Gardo kolumdan ve elimden tutmuş, beni hareket ettirmeye çabalıyordu.
İçerisi bir fırın kadar sıcaktı ve gitgide daha kötü kokuyordu. O sırada anladım ki hareket etmezsem düşecektim. Neyse ki yanımda su şişesi vardı. Şişeyi çıkarıp kana kana su içtim. Ama bunu yaparken mahkumlar su için tezahürat yapmaya, seslerini iyice yükseltmeye başladılar. Dengemi kaybedip parmaklıklara doğru yalpaladım. Gardo yanımdaydı ama beni tutamadı. Bu sırada kollarımda ve saçımda eller hissederken çok yakından gelen fısıltılar duydum. Yardım edin bayan. Burada yalnız bayan. Kimse gelmiyor bayan. Boyalı saçlı genç bir oğlan, yaşlı bir adamın kollarında yatıyordu. Gazete kağıtları üstünde yırtık pantolonlu bir çocuk bitkin halde uzanmıştı. Bu insanlar resmen bir fırında yaşıyorlardı. Gardo üzerimdeki elleri uzaklaştırdı. Bu eller bana zarar vermeye çalışmıyorlar, sadece okşuyorlardı. Endişeli ama nazik bakışlar, böyle bir durumda bile nezaketlerini koruyorlardı bu insanlar. Aptal gözlerimde işe yaramaz gözyaşları birikmeye başlamıştı. Yola devam etmeyi başardım. Yokuş yukarı yürüyor gibiydim. Önce bir adım, sonra bir adım daha. Koridorda ağır ağır ilerliyordum artık. Önüme gardiyanın mavi gömlekli sırtına bakarak adamı takip ettim. Ve hep birlikte metal bir kapıdan geçtik. Kapı arkamdan kapandığında duvara yaslanıp gözlerimi kapadım ve ağlamaya başladım. Kendime geldiğimde önümüzdeki merdivenden çıktık. Koku ve sesler gitgide azalıyordu. O şimdi hastanede dedi gardiyan. Geldiğimiz yerde duran bir gardiyanla konuşunca önümüzde başka bir kapı açıldı. Güçlü ışıkları arkamızda bırakıp tepedeki pervanenin esintiye arattığı bir hole gelmiştik. Gözlerimin alışması biraz zaman aldı. Çünkü ortam epey loştu. Dar bir koridora girip ilerledik. Bu sırada bir tekerlekli sandalye gördüğümü hatırlıyorum. Nihayet bizi boş bir odaya aldılar. İçeride sadece bir masa ve birkaç tane katlanır sandalye vardı. Sandalyelerden birine oturup başımı eğdim ve ellerimin arasına aldım. Çünkü hala her an bayılacakmışım gibi hissediyordum. O sırada Gardo'nun ortadan kaybolduğunu hatırlıyorum. Sanırım bir ara yalnız kaldım. Biraz daha su içince bir süre sonra kendimi daha iyi hissettim. Gardo yeniden göründü ve gelip yanıma oturdu. Orada çocuklar vardı dedim. Gardo bana baktı ama bir şey söylemedi. Ne yaptılar onlar? Omuz silkti. Fakirler bu yüzden de birçok şey yapmış olabilirler. İyi ama insanları bu şekilde kafeste tutamazlar. Ne yapmış olabilirler ki? Bir süre konuşmayan Gardo daha sonra hırsızlık yapıyorlar dedi. Ya da kavga ediyorlar. Beni teselli etmek istercesine hafifçe gülümsedi. Burada az da olsa karınları doyuyor. O kadar da kötü değil. Bir süre daha bekledik. Tam süreyi bilmiyorum. İçeride zaman kavramı değişmiş gibiydi çünkü. Sonra bazı sesler duyduk ve kısa süre sonra iki gardiyan göründü. Bize doğru gelen çok yaşlı bir adama yardımcı oluyorlardı. Gardiyanlar çok ağır hareket etmek ve beklemek zorundaydılar. Çünkü yaşlı adam yürümekte zorlanıyordu. Koyu renk, bol kesim bir pantolon ve boynuna kadar iliklenmiş beyaz bir gömlek giymişti.
Gardiyanlar ona destek olduğu halde ayrıca bir de baston kullanıyor, acı çektiği her halinden belli oluyordu. Yaklaştığında gözlerini bana dikti. Çakmak çakmak bakışları beni olduğum yere çivilemişti sanki. Bu güçlükle gören ama aç gözler buraya geleceğimi her nasılsa biliyormuş gibiydi.